Buyurun, siftah sizden beyler, buyurun. Oğlum bak beylere bakalım.
Çık dışarı. Çık dışarı, ihtiyarla gizli konuşacağız.
Çık dışarı oğlum, kapıyı da kapa, hava sert esiyor. Hadi. Ee, anlatın bakalım.
Biz kızın kardeşleriyiz.
Oo, müşerref oldum, buyurun.
Bana bak ihtiyar. Çabuk söyle, oğlun kardeşimi nereye kaçırdı?
Kaçırmadı, beraber gittiler.
Nereye gittiler?
Ha, şimdi iş değişti, onu söyleyemem.
Biz söyletiriz.
Bak delikanlı, daha çok ekmek yiyeceksiniz. Bırakın bu kafayı. İki genç anlaşmışlar, bu onların hakkı. Küçük oğlum da senin aldın verdin varmış. O da boş. Şimdi bıçak devri değil oğlum, uçak devri. Çalışıp yaşamaya bakın hadi.
Bey amca sen iyi gazete okuyorsun, hı? Uzatma, neredeler?
Öğrenip de ne yapacaksın? Kabadayılık mı?
Orasına senin aklın ermez. Hadi söyle!
Hmm. Bana bak delikanlı, sen hiç dayak yedin mi? Ama öyle kovboy yumruğu falan değil. Tokat, eski usul tersane tokadı. Kondurma ha? Ha?
Yok canım.
Ha yememişsin. Şimdi erkeksen eğer bıçağın mı var, saldırman mı var? Neyse çek şunu. Hadi, hadi.
Git işine ihtiyar. Adamın başını belaya sokma.
Çekin diyorum bıçaklarınızı, hadi durmayın. Çekin be! Çek! Ya! Yazık bizim oğlana. Bunlara mı bıçak çekip hapse girdi? Karakola koş, şunların ifadelerini alsınlar.
E sen almışsın ya baba.
Benimki gayri resmi. Hadi durma. Oğlum! Abilerine birer kova su dök. Hadi. Hadi.